Arkadaşlar, bugün YouTube'da 15 yıl önce gelen videoyu izleyeceğiz. Gelin o zaman başlayalım. 15 yıl önce. Oğlum 10 Şubat 2009'da yapmış lan. 2009'da ben YouTube olduğunu hiç düşünmüyorum ve 48 milyon izlenmiş video. Tamam, hadi açalım. Videomuz şöyle İngilizce. Açayım. Duymazsınız belki.
You left this empty jar on the floor.
Adam bir de açıklamaya ha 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 demiş. Gülüyor mu abi?
Can I have it? Yeah, knock yourself out.
Adam neden bardağın üzerinden duruyor? Adam neden bardağın arkasında duruyor?
Tune in next time to One Man, One Jar for the
Ama Allahu Ekber. Sonunda göstermedi ya. Az kalsın bir şey yapacaktı. Evet, videomuz bitti. 15 yıl önce yapılan videoları yazacağım. 15 yıl oldum. Önce yapılan videolar. Bak çıkar değil mi? 5 yıl önce, 1 yıl önce. Oğlum, bildiğim önüme şey çıktı. Haber. Dur, başka bir şey bulalım. Ben bu 5 yıl önce bu kanal yoktu. 15 yıl. 15 yıl. Evet. Tamam. Of. Saçma sapan bir şey hissediyorum bu arada. Aa! Bu arada oğlum 15 yıl önce yapılan videolar neden çıkmadı? 15 yıl önce yapılan videolar neden çıkmadı? Sorun, sorun. Evet, bu sorun ama. Tamam mı? Bu bir sorun. Sadece 15 yıl önce yapılan bir video mu var? Dur kanala bakalım bir de. Belki kanalda bir şey vardır. Komik videolar falan. Dur bay bay.
Tuvalet yazmış bir de ya. Aa, bu da 15 yıl önce yapılmış. Lan! Lan köpek kurtardı lan çık. Neden? Oğlum köpek bildiğim köpek gibi de tuvalet olmuş lan. <laughs> Köpek bildiğim gibi de tuvalet olmuş. Ay, gibi de. Galiba 15 yıl önce katıldı. 8 yıl önce de 9. Oğlum. Köpek bildiğim gibi de tuvalet olmuş. Dur göstereyim.
Come here, look.
Gibi de tuvalet.
What have you done? What have you done?
Aa, şurada fotoğraf var bak. Gibi foto. 15 yıl önce. Şey 14. 14, 15, 16 yıl önce yoktur bence. Bakayım yılın kaçında katılmış. 4 Mayıs 2006 mı? 4 Mayıs 2006 mı? Bu arada arkadaşlar ben 4 Mayıs 2016'da yoktum. Evet. Sesi duyduysanız beni takip edin, tamam mı? Bildiğim 12 yıl önce babaanne ölmüş. Dur bir de bu videoya bakalım. Ha, videoyu kısa yapıyor. 11 Ocak 2012. O zaman Minecraft. O zaman GTA 5 yani GTA V yoktu. Yani şu oyun. Şu oyun. Tam mouse'umun ucundaki oyun. Aç ha. Transporter. O çöp. Galiba çöp taşıyacaklar. Lan abi. <laughs> O neydi lan? O neydi lan? Dur bir şey soracağım. Adam aslında şeymiş, insanmış normal ve babaanne değilmiş. Peki bu fotoğraf ne? <laughs> Neyse çıkak. Bakayım.
Oğlum bir de sıkıştım ya. Sanki topa şey. Kartona. <laughs> Karton. Kanal hem sen hangi bir gönderi yayınlanmadı. 15 yıl önce kaç yaşında olduğunuzu yorumlara yazın. Ben yorumlara yaşınız kaç diyeceğim. Siz de 15 yıl önce yaşınız kaç değil. 15 yıl önce yaşınız kaçtı diyeceğim. Ondan sonra siz de diyeceksiniz, tamam mı?
Oh my.
Demezseniz videodan çıkabilirim, haberiniz olsun.
Gary!
Şaka şaka ya. Videodan yorumlardan çıkacağım sanki.
Maggie!
15 yıl önce
Sticking his butt in the toilet with Tinkler.
15 yıl önce siz kaç yaşındaydınız? 15 yıl önce siz kaç yaşındaydınız diyeceğim. Siz de diyeceksiniz. Yorumları açsam haberiniz olsun. Evet. Şunu 13 yıl önce yapmış. Aç. Olabildiğim 600 saniye. Aa tamam. Reklam. Çık çık çık. Tamam.
You got your shark. You got your sharky.
Oğlum.
Give me that shark.
Adam köpek korkutuyor. Adam köpek Oğlum köpek delirdi. <laughs> Oğlum köpek delirdi.
I get the sharky.
Adam delirdi lan. Adam delirdi.
Give me that sharky.
Adam delirdi. Bir dakika sonra bitiyor video, haberiniz olsun. Bir dakika 5 saniye.
Where's Sharky? Where'd he go? I know.
Durun arkadaşlar, geliyorum. Geldim kardeş, yanlışlıkla videoyu kapattım da. Açtım.
Where is Sharky? Get Sharky. Is it?
<laughs> Adam bir şey dediğin, adam köpek balığı dediğinde kaçıyor. Şey deliriyor.
Get the sharky.
<coughs> Lan kedi miydi o az önce? Bir de başka videolarına bakalım adamın. Zaten ben yokken gelmiş YouTube'a. Bir de tuvalet diyecek. Adam koli. Kaçsana köpek sikimize tuvalet olmuş.
Kaç sen adam skibidi tuvalet olmuş. Köpek gibi de tuvalet olmuş, kaç.
What have you done? What have you done, Maggie?
Gir gir gir.
You stinky you fall in the toilet.
Skibidi tuvalet. Evet. 76 bin. Aa bak gibi. Aha köpek. Lan köpek adam bu. Lütfen abone olmayı unutma. Tut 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 tut. 13 yıl önce yapıldığını biliyordum zaten. Bu oyuna oğlum çizgi film koymuş. Just free free. Dur. 24 Şubat 2012'de güncellendi. Ama 4 video gizlenmiş burada. Vay seni yaramaz seni kana. Şaka şaka. Lan kana benim değildi zaten. 15 yıl aldım. Yok çıkmadı. Bir yıl. Yok. Aynı video çıktı. Aynı video çıktı. Şu 15 yılın yazısını yok edek. Bak arama kısmı çıktı. Oo, what the hell? Yani. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ş, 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 Abi. Oo. Oo. 509 abone, 1.67 bin abone, 2.8 abone, 2.8 bin abone. Abone olan kişiler ya bunlar kesin. Hepsini çok yıl önce yapmışlar. Çok yıl önce. Bak 2024 2024 yılında hiçbir şey yapmamış abi. O zaman kanal yok oluyor. Şaka şaka yok olmadı. Ya olsa GTA'da nasıl çekeceğim ki benim kanal? Abi kanal o zaman 15 yıl önce yapılan bu kanal yok oldu.
<coughs> Ama kadar kalıyor. Kepçuk. Kepçuk. Bana bir kepçuk versene. Kepçaplı abi. Bana bir kepçap versene kaplan. <laughs> Lan adam bebeğe kepçap vermiş. <coughs> Öksürüyorum arkadaşlar video çekerken. Affedersiniz de. 2011. Allah. Bebeğin kafasına kepçap. Onun nugget. Onun bebeğe bildiğim nugget yediriyor. Cheetos mu ya? Bu. Nugget'a benziyor. 145. Ama bir dakikalık 45 saniyesi şarkı saniyesi. Bebek gülüyor lan. Domuz. Abi domuzdan kumbara yapmışlar. Domuzdan kumbara yapmışlar. Domuzdan kumbara. O bildiğim baba da gülüyor, baba da. Gülme seni şaşkın adam. Gülme seni şaşkın adam. 9 yıl önce. Gülmesene be şaşkın adam. Gülmesene. 29 Aralık 2014 mü? Poyraz abimin doğduğu gün. Poyraz abimin doğduğu gün. Aa, bir dakika sonra video bitiyor. Bir dakika sonra video bitiyor. 90 dakika yana. Videonun sahnesi mi geçiyor? 31, 35, 36, 37, 38. Oh. Anası gelmiş bunun. Aa, videoda bitti zaten. Neyse. Çık. Evet arkadaşlar, video bu kadar da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve la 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 la. Lan.